Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bugün yılbaşı eğlencesi var. Ve e, yılbaşı eğlencesinden sonra otelde kalacağız. Ve e, orada kalacağımız için çanta falan hazırlamıştım. Öbür videoda görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz koşun önce onu izleyin. Sonra gelin bunu izleyin. E, şimdi üstümü giyeceğim. Bu arada yılbaşı hediyelerimi açtım. Ve istediğim kulaklığımı aldım. O kadar güzel ve yumuşak ki. Genellikle böyle kulakları biliyorsunuz ki kulakları acıtıyor bazen. Ama bu o kadar yumuşak ve güzel ki. Ve kendi konuştuğum bile zor duyuyorum. Çok güzel tutuyor böyle. Ve sonunda aldı. Bunun mor rengi de vardı ama bu, bu daha şık ya. Bu bembeyaz, çok güzel. Ee, öyle Rüzgar da açtı. Hepimiz açtık yılbaşı hediyelerimizi ve çok güzeller. Şimdi üstümüzü giyineceğiz çünkü birazdan çıkmamız gerekiyor. Hadi hadi diye aile üyelerimiz bağırıyor aşağıdan. Dün çok zorlanmıştım ne giyineceğim diye. Bugün buldum. Bu sweatshirt'ümü altıma da ya bu pantolonumu ya da şu e, mavi pantolonumu giyeceğim. Ben bir bakıp geleyim. Evet, ben giyindim. Böyle sweatshirt'ümü ve altıma pantolon giydim. Basic biliyorsunuz. E, ben basic severim. Kulaklıklarımı taktım. Tabii ki bütün gün bunlarla gezeceğim. Tabii ki eğlenceli gezmem bunlarla. Ama bu şekilde şimdi otele gidene kadar dinleyebilirim. Şarkı çok güzel. Evet, şimdi bu ayakkabılarımı temizleyeceğim. Bizim böyle sprey var. Onunla böyle temizleyeceğim çünkü çok kirlendi. Belki ya bunlarla ya da bir tane başka ayakkabım var ya onunla gideceğim. Bilmiyorum. Seninkiler ki yok, seninkiler değil.
Biraz daha ikimiz.
Yani işte. Normal. Sık birazcık daha buraya.
Ne? Buraya.
Sık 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 birazcık daha. Bu da çok oldu.
Hı? Bu kadar çok oldu.
Bu da çok oldu.
Ama bir şey olmaz. Değil mi? Bir şey olmaz.
Aa. Evet, biz şimdi hazırlanıyoruz ve çıkacağız. Kahvaltı falan yaptık. Ben çekmeyi unuttum. Ee, şimdi hazırlanıyoruz. Gideceğiz. Arabaya bineceğiz. Ve çıkacağız. Ve biz çıktık. Ee, direkt hemen çıktığımız gibi bir yerde durduk. Markete geldik. İşte bir şeyler falan alacağız. Sonra e, devam edeceğiz yolumuza. Aa, ambulans bize bak.
Hı?
Öyle yani. Şimdi bekliyoruz. Yavaş, erken çıktık ama yavaş yavaş gideceğiz. Acelemiz yok çünkü. Öyle yani. Şimdi annemleri bekliyoruz. Zaten hemen bir şeyler alacaklar, gelecekler.
Evet ama babam.
Bu arada bütün evi getirdik. Bakar mısınız? <laughs> Bir sürü şey aldık ama otelde hazırlanacağımız için bir tık daha erken, hem erken hem de daha çok eşya oluyor tabii ki de.
Ha.
Ee, sana aldığımız şeyleri beğendin mi?
Çok beğendim.
Hediyeleri.
Kumbara. Örümcek adam şey.
Şimdi sana neler çıktı? Hepsini say. Hep böyle tutuyorum hadi.
Kumbara.
Tamam.
Sonra o örümcek adam şeyi.
Aa böyle atıyor. Tamam bir iki. Aldın mı sen onu? Oynardık. Güzel olurdu. Oynardık. Bu arada biz otelde bayağı duracağız. Oteli falan da gezeriz aynı anda. Zaten size de göstereceğim.
Ben bu arada hiç, hiç böyle bir oyuncak almadım.
Oyuncak almadın mı hiç? Neden?
Söyleseydin ailelerindeki.
Ben neden söyleyeyim sen benim? Ben, ben nasıl telefonumu, kulaklığımı falan getiriyorsam sen de te- telefonu getirmişsin. Gidip onun yerine oyuncaklarını getirseydin. Orada oyuncak alamayız.
Biliyorum zaten almayacağız.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi oturuyoruz.
Ama her türlü kazanalım.
Zaten otele falan vardığımızda size zaten söylerim.
Evet ama kap kapatmayın. Birazcık.
Tamam. Şimdi montumu falan da çıkarttım. Atıyorum. Bu arada eğlenceli yılbaşı eğlencesine böyle bir şeyler aldı. Yani biz değil hepimiz böyle oranın yani bütün herkes parayı toplayıp böyle hediyeler aldı ve çekiliş olacak. Mesela çekilişte falan bir şeyler çıkacak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, biz şimdi geldik. Resep- resepsiyondayız ve bekliyoruz. Şurası büyük ihtimalle kahvaltı yeri. Çok güzel bir yer. Şimdi odayı bulacağız. O kadar güzel ki. Şu kırmızı halıyı gördüğüm an diyorum ki evet oteldeyiz. Evet, şimdi odayı göstereceğim.
Evet.
Ee, direkt geliyorsunuz. Tuvalet. O kadar çok güzel tuvalet. Çok ferah, güzel. Yani normal tuvalet işte.
İnsan tuvalete gelince hemen gelir buraya.
Aynen. Burası direkt dolap. Dolap karşılıyor. Böyle.
Evet.
İki tane kocaman yatak var. Çok iyi oldu. Ben abim Rüzgar ya da ben abim Rüzgar annem babamın yatağında fark etmez. Burası teras. Dışarısı çok güzel. Gerçekten kocaman bir de. Burası televizyon var. Televizyonda inşallah güzel filmler <laughs> vardır. Güzel yani. Bir günlük kalacak zaten ama çok güzel. Bakayım lamba ne kadar. Lamba böyle. Evet böyle yani çok güzel. Çok beğendik.
Evet.
Şimdi ben direkt şimdiden hazırlanacağım. Çünkü şimdi hazırlığımı çıkarsam birazcık oteli falan da gezebiliriz. Çünkü otelde bir şey, yani vardır bir şeyler. Hoş geldin. <laughs> Ben saçımı falan düzleştireceğim. Ee, öbür videoda zaten düzleştirmiştim biliyorsunuz. Yani izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şimdi tekrar üstünden geçeceğim. Ee, ısınıyor ve sonra makyajımı yapacağım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Rüzgar, benim tarağımı getirebilir misin?
Tarak.
Saçlarımı düzleştireceğim. Böyle her yıl yapıyoruz biz genellikle. Ee, güzel oluyor ya. Senede bir kere gerekiyor gerçekten. Hani o kadar çalışıyorsun, şey yapıyorsun. Bir de bu böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsun. Güzel oluyor yani. Şimdi saçlarımı düzleştireceğim. Makyajımı falan yapacağım. Zaman kalırsa da şey gideceğiz.
Ölürük olur. Ha. Ha.
Polisçilik oynuyor bende.
Ha.
Saçlarımı böyle gerçekten dümdüz istiyorum. O yüzden ben çok erken mi hazırlanıyorum bilmiyorum.
Acaba şampuan yeri nerede? Ben bilmiyorum. Acaba ben çok...
Sen şimdi hazırlanmayacaksın sen. on dakika kala bile hazırlansan hazırsın.
Ha?
Erkek olmak işte.
Bay bay, ben kaçıyorum.
Hadi git. Bu arada videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi bigulimi yaptım ve makyajıma başlayacağım.
Sen çektin mi teyzenler izleyecek zaten.
Böyle. Aynen. Şimdi şey yapıyorum.
Ay ne yaptın?
Hazırlanıyorum. Az kaldı. Dudağımı yapacağım, sonra bitiyor. Evet, ben şimdi bigulimi çıkarttım ve o kadar tatlı oldu ki tam istediğim gibi oldu. Çok beğendim. Evet, şimdi Rüzgar bir aşağı inmek istedi. O yüzden bir aşağı ineceğiz. Ben de Rüzgar sadece bakacağız. Sonra geri geleceğiz. Gelirse tabii. İnşallah gelecek. Hazır mısın? Çok güzel oldu saçım. Çok beğendim. Özellikle şu önlerini çok beğendim. Hiçbir zaman tutturamam biliyor musunuz? Bu, bugüne şansım varmış.
Beğendim. Rüzgarı böyle oldu. Çok tatlı. Ayakkabılarına bakmayın. Ayakkabılarını çıkartacak. Başka bir tane giyecek. Şimdilik sadece öyle giyindi.
Arkadaşlar bu su güzel kokuyor ha.
Şimdi gidiyoruz. Koridordayım.
Güzel gibi kokuyor burası.
Yani normal kokuyor işte.
Normal kokuyor.
<laughs>
Bir aha, sanki kırmızı madde gibi.
Şimdi gidiyoruz. Ama evet bu yerler çok güzel.
Kırmızı
Ben her yeri böyle kırmızı gördüğümde direkt diyorum ki tamam geldik. Hmm.
pembe masalar.
Vardı benim sevgilim.
Bu değil.
Buradan ablam. Otelde böyle. Çok güzel.
Ama beni bekle. Ama beni bekle, ben bile inemedim.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Sonuncu kat. Sessiz olalım ablacığım. Burası yemekhane. Bu şekilde. Orası bar. Bunun aşağısında olduğunu bilmiyorum. İnmeyelim. <laughs> Boş verelim. Burada da falan oturuluyor. Gel gel git, bir şey yoktu yapabileceğim. Bak burası. Yanlış girdi. Rüzgar yanlış yere girdi. Evet ben şimdi hazırlandım.
Ben de hazırlandım.
Böyle elbisem bu. Evet biz şimdi giyindik ve çıkıyoruz. Eğlenceye gidiyoruz. Orada zaten çekeceğim. Masallar arkadaşlarım falan da orada olacak. Geldik.
Vay, bu ne ya? Bu ne ya?
Evet biz şimdi bayağıdır burada oturuyoruz. Saat on iki buçuk bire geliyor. Bu arada sesimi duymuyorsanız kusura bakmayın ama duymamak yani duymak imkansız ve bağırıyorum bildiğiniz şu an. Ama birazdan eve gideriz büyük ihtimalle. O kadar çok halay çektim ki yani bacaklarımı hissetmiyorum. Biz şimdi e, çıktık. Eğlenceden çıktık. Şimdi gidiyoruz. Geldik. Buraya gelince bir enerji patlaması yaşadık.
Bu kombin, bu kombin güzel mi?
Pijamamızı falan giydik.
Değil Bu kombin güzel.
Şimdi e, Masal bu arada bizde kalacak. O yüzden otelde biz
Bu kombin güzel. Çekip çekip <laughs> görünmüyor bak. Çek beni. Bu kombin güzel mi?
yakıyor. Pijaman alt, pijama altı bugün giydiği üst. Şey, biz e, Masal bize kalacağı için otelde Allah.
Allah. Yandım.
Şimdi üstümüzü falan değiştirdik dediğim gibi. Şimdi birazdan resepsiyona gideceğiz. Bir şeyimizi unuttuk, o yüzden ona bakacağız. Belki oradadır diye bir ümit. Ah, sonra uyuyacağız. Gerçekten çok yoruldum. Makyajımı çıkartamayacağım çünkü makyaj çıkartıcı almadım. Yapacak bir şey yok. Böyle pijamalarımı giydim. O kadar rahatım ki. Direkt pijama moduna giriş yaptık. Masal bu tarafta yok. Ben bu tarafta uyuyacağım. Masal bu tarafta uyuyacak. Oy, çok rahat.
Ben ben
Oy. Evet, biz şimdi ay, kapı çok ağrıyor.
Hala.
Şimdi çıktık. Koridor bir tuhaf kokuyor. Değil mi?
Ben şimdi fark ettim.
Ben de ne zaman fark edeceğim. Şimdi gidiyoruz. Saat saat gece iki.
Gecelikle. Gecelikle gidiyoruz. Bak gecelikle çeksene beni dur.
Şey. Bir çek dur. Bir yere yapıştıralım bir saniye.
Benim altımda atlet yok lan.
Şunu sor. Bende de yok bak.
Ne yapıyorsun? Göz.
Ay sana gösterdim. Dur bak. Çek. Bir çek. On. Devam.
Bir de oradan birisi geçiyor. Ne yapıyor? Şuradan bir koridordan birisi kovalasa beni var ya.
Lan buradan değil buradan.
Korktum.
Ben de ben korktum. O daha oteli bilmiyoruz.
Dur kaç kaç?
Ha?
Kaç kat gideceğiz? İki.
Bir bak başka bir yere çıkıyoruz. Ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Evet bulduk. Resepsiyona koymuşlar.
Aa,
Şimdi gidiyoruz. Her yerde bir tanıdığımız karşı. Ama bak orada da biri var. Çünkü e, aynı otelde kalıyor herkes. Çünkü uzak bayağı.
yani bizim şeyde parti ne denir ona kutlama e, yılbaşı kutlamasında o zaman yani bütün ailemiz gelmişti yani.
Saat. Aynen yılbaşı eğlencesi işte. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Her hisse var. Hisse de gidebilirdik de neyse.
Hislik tam gel. Hislik ya. Ne? Senin ben. Ee, aa teras olmuş. Şimdi bulduk Allah'tan ama hiç kimse yok.
Ha, terasa gidelim.
Şaka gibi hiç kimse olmaz mı ya?
Ne?
Hiç kimse yoktu.
Çünkü herkes uyuyor.
Ne alakası var? Hayır ama yine dışarı.
Nereye gidiyor? Yanlış mı?
Evet, biz şimdi yatağa geldik. Yarın devam ederiz. Normal orijinal sesini kullansana, çok güzel. Heh. Evet bu.
Ama sen şimdi onu sessize alıyorsun.
Evet sen sesli. Şimdi yarın sabah kahvaltıda zaten görüşürüz.
Alamaz mısın? Ağlar.
Yapmıştır ya o da. Değil mi?
Evet evet. Biz şimdi kahvaltı yaptık. Ben çekemedim hiçbir şey çünkü biz uyuyakalmışız ve koş, koşan kahvaltıyı onda, ya on dakika kala değilmiş bu arada.
Kahvaltıya on dakika çıkar.
Biz stresle uyandırıldık.
Giremiyorum.
<laughs> Ben de giremiyorum. O yüzden çok yorulduk.
Girdim. Yüz beş.
Şimdi e, bu e, Masal'ın kardeşine bakacağız.
Yüz dört.
Uyuyor. Ki onların annesi babası yiyebilsin. Öyle. Evet, bir zahmet. Evet, biz şimdi geldik Masal'ın odasına. Aynı gibi bizimki e, oda bir tık daha büyük. Burası tuvalet bir tık daha büyük. Yani bizim uyuduğumuz yer. Şimdi soracaksın neden Masal kendi ailesiyle yatmadı? Çünkü
Size ne?
size.
Seni ben istediğim yerde yatırır.
Çünkü e, bizde kalacağı için biz erken gidersek bize duracak, geç gidersek bize duracak. O yüzden yani ne bileyim ya. Yer yer bulduğu gibi yattığı için.
Ben zaten zaten ben Eylül'de kalacağım.
Evet, beş gün boyunca, beş gün boyunca her gün video çekeceğiz çalışıp.
Burada bir gün abart. Bu arada şey yapalım mı?
Ne yapalım? Ay ben halay çekmek istiyorum. Derere zaman gene bu gece kırklanmışım, bu gece kırklanmışım. Peçete peçete. Peçete. Arkadaşlar tuvalet peçetesi alacağım ama biz masalla ben bir başı çektik. He. Evet, biz şimdi eve geldik. Ben çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü biz sabah nasıl uyandığımızı bile bilmiyorum. on dakikada hazır, ya iki dakikada hazırlanıp kahvaltıya yetişmeye çalıştık. Bu arada kahvaltı daha uzunmuş. O yüzden boş boşuna o kadar streslenmişiz. Ee, sonra işte şey Masal'ın kardeşine gittik. Uyuyordu. Ee, onunla falan ilgilendik. Orada da çekemedik. O zaman
Orada çok eğlendik.
ay Ron ya.
Yok.
Çok eğlendik. Camı açıp insanlara falan bağırıyorduk. <laughs> Çok güzeldi. Ee, sonra
Ha, sonra kapılara falan tıklayıp kaçıyorduk.
evet bir tane biri yakalıyordu ama. Neyse sonra e, apar topar hazırlanıp e, o zaman çık çık.
Şimdi ver. Şunu biraz yukarı. Mesela şey mi?
E sonra apar topar hazırlanıp arabaya binip gitmemiz gerekti. O, o da birazcık stresliydi. Yani hep böyle stresliydi ama en sonunda eve geldik.
Çok şükür.
Çok şükür.
Sonra Yiğitler geldi.
Hala bizdeler. Falan yani. Ben normalde yarın kapatmayı düşünüyordum videoyu. Çünkü hani dün çek, yani yarına özel bir şeydi ama sonra şey düşündüm, hani kahvaltıyı falan da çekerim falan. Nerede? <laughs> Öyle yani. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Hmm.
Sen bana ver. Bak sana ne takacağım.
Takma.
Takacağım.
Takma.
Takacağım. Kızım yapma.
Ya. Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu.
Gelme. Al kırdın kırdın.
Bu ne? İz, iz oldu iz.
Biliyorum.
Şu. Şöyle koysan mı?
Anne bak ne kadar güzel oldu.
Şöyle koysan gözükme, ben gözükeyim.
Bak. Çıkartayım mı?
Çıkar şunu. Çıkar dedim sana. Ne yapak? Ne yapak? Ne bu ne?
Masa, masa kocaman bir bavul, bavul getirdi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kocaman.
Abart. Küçücük.
Kafası kadar. Öyle yani.
Beni nereden gördün? Nereden sevdin? Nereden tanıdın?
Biraz hoverboard falan sürdük. Şimdi oturuyoruz yani.
Eski.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videom için like atmayı ve
Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
sizi çok seviyoruz. Bye bye.